Selamünaleyküm arkadaşlar, ben YakutPasa, yeni videoma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi uzun süre sonra sevilen serimiz olan Empire Total War serisi kaldığı yerden güzel bir şekilde ve en zor seviyede Osmanlı Devleti'yle devam ediyor. Allah izin verirse bu sevilen serimizin yetmiş beşinci veya yetmiş altıncı bölümü olacak inşallah. Tam olarak emin değilim ama bildiğime göre yetmiş altıncı bölüm olması lazım galiba, değil mi? Evet, şu anda maalesef tam olarak hatırlayamıyorum. Yanlışım varsa affedin arkadaşlar. Evet, bunun önemi yok şimdi. Önemli olan önceki bölümde ne oldu, ne yapıldı, ne yaşandı. Onun için oyunu oynamaya devam etmeden önce çok kısa bir şekilde önceki bölümü özetleyeceğim. Elimden geldiği kadarıyla. Önceki bölümde Portekiz'de çıkan isyanı bastırdık. Daha sonra birkaç sefer Ruslara karşı savaşıp zafer aldık. Ve en sona doğru askerleri gemimize bindirdik. Daha doğrusu gemilerimize bindirdik desem daha doğru olur, değil mi? Ve Edinburgh'a doğru yol almasını sağladık. Neden Londra'ya gitmedik de Edinburgh'a gittik? Çünkü maalesef arkadaşlar düşmanlarımız donanmasıyla bir limanı daha kapatmış. Gördüğünüz gibi inme imkanımız yoktu. Onun için ben de bir boş liman bulunca hemen Londra yerine Edinburgh'a gideyim dedim. Evet, sorun değil. Edinburgh'u ele geçirdikten sonra Londra'ya doğru ilerleyebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi konuşarak fazla zaman kaybettiğimi düşünüyorum. Onun için hemen taarruza başlıyoruz.
Kuşatma başladı.
Düşman ordusu bize burada kolay kolay karşı koyabileceğini sanmıyorum. Yani burada zaferi alırız. Ama gene de elimizden geldiği kadar düşmanı ciddiye almamız lazım. Çünkü düşmanın öyle hafif alınacak birlikleri yok burada gördüğünüz gibi. Evet, otomatik yaparsam savaşı kaybetme ihtimalim olacağı için kendim savaşı yöneteceğim arkadaşlar. Evet. Birkaç arkadaşın yorumuna göre bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar otomatik savaşları yapmamı istemiş. Bazı savaşları, örneğin böyle savaşları. Ama arkadaşlar bakın, bunu önceki bölümlerde de kaç sefer anlattım. Maalesef oyunda o göstergeye inanamazsınız. Güvenemezsiniz. Çünkü o göstergeye göre oynarsanız kaybetme riskiniz çok yüksek. Yani kaybedebilirsiniz de kazanabilirsiniz de. Örneğin bir deniz savaşı vardı. Orada ben kesin yenilirim dedim. Gösterge çünkü yarı yarıyaydı. Yani kazanma şansım da vardı, kaybetme şansım da vardı. Ama büyük ihtimal kaybederim diye düşündüm. Otomatiğe verdim. Bir baktım kazandım. Yani bazı savaşlar var örneğin.
Mesela orada yazıyor kesin kaybedersiniz diye. Yani yazmıyor, gösteriyor yani göstergeye göre diyorum. E bakıyorum otomatik yapıyorum, zaten kaybedeceğim, niye zaman kaybedeyim diyorum. Bir bakıyorum kazanıyorum. Yani böyle şeyler belli olmadığı için şansa bırakmak doğru olmaz. Çünkü elimizde her zaman imkan yok böyle arkadaşlar Londra'ya ya da daha doğrusu Birleşik Krallıkların adasına girmeye. Yani onun için en iyisi kendimiz savaşı yönetelim. Belki otomatik kadar iyi yönetemem savaşı. Belli olmaz ama gene de arkadaşlar benim savaşı yönetmem daha doğru olur. En azından riske bırakmayız. Evet, şimdi topları güzel bir şekilde yerleştiriyorum. Tek bir yerden tabi saldırmayacağımız için değişik yerlere yerleştireceğim. Buradaki Nizami Cedidlerin hepsini buraya getiriyorum. Geri kalan hafif piyadeyi buraya alalım. Bunlar burada güzel bir şekilde saklanabiliyor. Çok güzel. Cemaat Yeniçeri'yi böyle alalım. Atlarımızı sağ tarafta şu ormana saklasam güzel olur diye düşünüyorum. Hepsini saklayamadım niyeyse. Demek ki bu birlikleri saklaması kolay değil. Gördüğünüz gibi. Şunu saklayamadım niyeyse. Bunu da buraya getirelim. Saklanmadı. Ya saklanmak yiğit delikanlıca değildir belki ama saklansan güzel olur yani. Hadi be, böyle bir şey olamaz. Saklan. Ya saklanmak mı istemiyorsun? Helal olsun be. Saklanmam diyor ben gördüğünüz gibi. Saklan ya. Ama ne diyeyim. Taktiksel olarak saklanman doğru oldu ama niyeyse saklanmayı tercih etmiyorsun. Ah, şimdi tercih etti, görüyor musunuz? Demek ki paşasının yanında saklanmak istiyor. <laughs> Şimdi bunlar da burada bulunuyor. Çok güzel. Başlatabilirim savaşı. İlk önce burayı ve burayı bombardıman altına alalım. Takviye geliyor galiba. Evet. Limanda bıraktığımız cemaat yeniçeriler geliyor. Gelsinler, sorun değil. Düşman bizim paşayı isabetli atış yaptı. Paşam dikkat et. Paşayı saklama ihtimalimiz yok. Uzaklaştırma imkanımızı deneyeceğim. Evet. Bırakalım düşman bizi bombardıman altına alsın. Yeteri kadar askerimiz var şu anda savaş alanında. Normalde ne kadar az kayıp verirsek o kadar iyi ama maalesef birliklerimizin büyük bir kısmını saklayacak durumda değiliz. Onun için göz göre göre kayıp vermemizi sağlayacağız. Başka çaremiz yok. Unsurların daha düşmesini bekliyoruz. Top atışları maalesef çok yavaş geliyor. E tabi çünkü tecrübeli olmadıkları için. Tecrübeli olsalar rahat bir şekilde şimdiye kadar sular düşün. Ya o kadar da hızlı olmayız ama örneğin şimdi yüzde kırkta olabilirdik diye düşünüyorum. İsabetli atışlar olsa yani. Evet ama maalesef dediğim gibi topçu ocaklar fazla tecrübe toplayamadığı için, seviyesi düşük olduğu için yavaş dolduruyorlar ve isabetli atış fazla yapamıyorlar. Ama fena iş çıkarmıyorlar açıkçası. Böyle giderse yakın zamanda sular düşer ve bize yol açılır.
Bu topları ben daha büyük diye hatırlıyordum. Ama gerçekten bu kadar küçük olduğunu bilmiyordum. Acaba yoksa Dark Mode yüzünden mi değişti? Çünkü bakın buradaki görüntüye bakarsak daha büyük gözüküyor. Demek ki ben yanlış hatırlıyorum. Olabilir. Oo, güzel güzel. Gerçekten güzel yaptılar burada. yüzde elli üç fena değil. Burada yüzde kırk dokuz. Hadi bakalım. Düşman biraz kayıp verdi ama bizim kadar kayıp vermediğini düşünüyorum. Burada da biraz kayıp verdi. Yok, fena değil. yirmi askerini yemişik. Güzel. Düşman belirli yerleri savunuyor. Saldırabileceğimiz yerleri savunuyor gördüğünüz gibi. yetmişe yaklaştım mı içeri giriş yapacağım. Yani içeri giriş yapacağım diyorum. Pardon, yani yaklaşacağım. İstediği kadar bombardımana devam etsin. Üstüne doğru yiyeceğim düşmanın. Tabi hızlı bir şekilde değil çünkü amacım askerlerimizi yormak değil tabii ki. Şimdi cemaat Yeniçeri'yi yavaş bir şekilde buraya gelmesi için görevlendiriyorum. Aa, burada da altmış beş. Acelemiz yok. Ama vakti tabi hızlandırsak iyi olur. Gereksiz yere de öyle zaman kaybetmeyelim. Nizami Cedidler de şöyle gelsin. Ateş etme emrini geri alıyorum. Haydi bakalım. yüzde seksen iki daha ve istediğimiz kadar yaklaşmadılar. Tamam, sorun değil. Şimdi Nizami Cedid hafif piyadeleri öne alıyoruz. Amacım düşmana biraz da olsa ateş edip zarar vermek. Hızlandırıyoruz. Atlıları da arka planı tutacağım. Çünkü amacım bir yeri daha kırıp geçmek olacak. Tabi o zamana <laughs> kadar savaş bitmezse o ayrı bir konu. Hiç belli olmaz ne olacağı ama göreceğiz birazdan. yüzde seksen altı güzel güzel. yüzde doksan vay be. Burada daha hızlı düşecek böyle giderse. Evet evet. Maalesef daha tecrübe toplayamadı bizimkiler. Oo, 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 ne oluyor? Güzel top atışlar yapıyor düşmanlarımız. Evet, koşarak hızlı bir şekilde ilerlersek doğru olur ama gereksiz yere askerlerimi yormak istemiyorum. Çünkü yorulurlarsa savaşamazlar. Evet. Paşam biraz daha öne gelsen. Askerlerine moral ver. Ama yiğit delikanlılar top atışları olduğu halde yavaş bir şekilde ilerliyor arkadaş. Helal olsun. Geri çekilmeyi de hiçbiri düşünmüyor. İşte bu. İşte bu arkadaş. Osmanlı ordusu böyle olması lazım işte. Ya. Evet. Nizami Cedidler'de gördüğümüz gibi istediğim alana doğru yavaş yavaş ilerliyor. Bombardıman emrini verdim ama yerine getirmedi. Bir daha verelim o zaman emrini. Hadi az kaldı o surların düşmesi. O surlar beklemediğim şekilde biraz yavaş düştü ya. <laughs> Yani biraz daha hızlı düşer diye umdum ama maalesef umduğum yerine gelmedi. Şimdi bunları alıyorum arkadaşlar. Sağ tarafa yöneltiyorum. Çünkü amacım şu kapıyı ele geçirmek olacak. Evet. Hadi şu surlar da bir düşse. Hadi. Kendi askerlerimi mi şehit vereceğim burada şimdi? Hadi. Çok şükür. Of. Yani orada beklemeleri büyük bir hata olurdu arkadaş. Şimdi hızlı bir şekilde içeri hücum ediyoruz.
İki birlik nasıl abi? Geri kalan birlikler surlara yakın durup e, arka planda bekleyecek. Evet. Hadi bakalım aslanlarım. Hücum edişinizi görmek istiyorum. Aslanlarım be, nasıl kaleye hücum ediyorlar. İşte bu. Kesin hepsini. Tabii esirlere dokunmayın. Esir olmak isteyenlere koruma altına alın. Bize yakışmaz çünkü esir kesmek, biçmek yani. Güzel, güzel. Hızlı bir şekilde ilerliyorlar. Yakın zamanda şu kapıya yetişecekler. Kapıyı aldık mı içeri doğru ateş etmeye başlarız. Kapı alındı mı atlarımızı da göndeririz. Şimdilik yavaş bilerek arkadaşlar beklemede kalacağım. Birliklerin ikisini, Nizami Cedid birliklerin ikisini içeri doğru hızlı bir şekilde ilerlemesi için görevlendiriyorum. Kasmaya başladı maalesef oyun niyeyse. Ama galiba düzeldi, düzeldi de zaten. Çok güzel. Paşam biraz daha yaklaş. Ne olur ne olmaz. Top atışları tehlikelidir. Aa, cemaat Yeniçeri sanki buyda iyi iş çıkaramıyor gibi geldi. Buyda, buyda. Ahaha. Bebek dilinde konuşmaya başladı. Buyda iyi iş çıkaramıyoruz. Ne oluyoruz böyle? Hiç de yakışmayan bir tarzda <laughs> konuşuyorum arkadaş. Bu ne? Ne diye konuşmaya başladım. Ne gideyim. Siz şu kapıyı almaya kalkışsanız fena olmaz mı ya? Vallahi içeri güzel bir şekilde dalabiliriz. Evet. Çok güzel, çok güzel. Dalın içeri. Hücum. Siz de aslanlarım ben. Nasıl hücum ediyorlar arkadaş? Hoşuma gidiyor ya. Şuna bak. Wow, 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 wow. Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Yok ya, güzel bir oyun. Hatalar olsa da güzel bir oyun ya. Gerçekten güzel bir oyun. Hastasıyım arkadaş ben bu oyunun. Bu kadar. Evet, hadi bakalım. Kapıyı ala geçirin siz. Ala kaçırın. Evet, bu beni dinleyen arkadaşları uyarıyorum. Benden Türkçe öğrenmeye kalkışmayın eğer ki Türkçeniz kötüyse, yani unutun. Çok beter bir Türkçem var arkadaşlar. Evet, maalesef. Kendimden şu anda utanıyorum. Gurbetçi işte, ne olacak? Kasıyor oyun, kasma. Kasma işte, böyle hatalar gıcıma gidiyor. Asker sayısı çok olduğu için mi artık bilmiyorum ama kasıyor maalesef. Kavgayı çok slow motion'da yapıyorlar. Havalı olacak diye düşüncesinden galiba. Az kaldı, slow motion bitecek. Ee, bu slow motion'ı ben hiçbir yere hızlandıracağım. Oradan uzak duralım biraz. Kavgada yakında bakmayalım. Kapı düşene kadar en azından. Kapının bir olsun daha düşmedi mi? Rezilliğe bak. Aha, biri düştü valla. Hangisi? Çok güzel. O zaman burada iki birliği hemen buraya gönderiyorum.
Hadi aslanlarım, biraz zaman kaybetmeyin. Hızlı bir şekilde ilerleyin. Koşmanız benim için doğru olur. Zaten daha e, doğru düzgün yorulmamışsınız. Çok güzel. İyi koşuyorlar gördüğünüz gibi. Keşke Empire Total War'da Japonya haritası da olsa. Yani gerçekten güzel oldu. Yani Fall of the Samurai'na bu bir birleşik olsa çok güzel olur. Güzel bir fikir abi. Mod güzel olur buna örneğin. Fall of the Samurai falan yani eklense ya da o, bu oyun Fall of the Samurai eklense harita olarak falan çok güzel olur. Neden güzel olmaz? Bence güzel olur. Evet, şimdi atlılarımızı hemen buraya alıyoruz. İleride Shogun ikinin Fall of the Samurai serisi de gelecek. Onu şimdiden sözünü verebilirim arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Tabi ama ne zaman gelir onun sözünü veremem yani. Çünkü bilmiyorum. Çünkü şu anda baya bir serimiz var. Şimdi şu gün gelecek desem yanlış olur, yalan olur. Onun için şimdiden bir şey demem doğru olmaz. Kapı bizim arkadaş. Kapı bizimse açın şu kapıyı da geçsin millet ya. Hadi. Tamam. Biraz kasıyor. Ha, çok şükür. Oh be. Heh. İyi. Kasmaya bıraktı galiba. Evet. Kasmaya bıraktı çünkü asker sayısı da azaldı. Onun için galiba. Sorun değil. Cemaat Yeniçeri'yi iptal etmeyi düşünüyorum. Çünkü Cemaat Yeniçeri NIZAMİ CEDİD kadar güçlü. Yani. Şimdi bunlar hemen buraya gelsin. Evet. Bu birliklerimiz hemen şöyle gelsin. <laughs> O formasyon ne? Allah'ını seversen. Rezillik ya. Siz de şöyle gelin. Haydi bakalım. Atlılarımızın bir kısmının geldiğini görüyorum. Evet, hemen içeri. Çok güzel. Aa, daha hepsi gelmediği için ateş etmiyorlar maalesef. Ateş etme emrini vereceğim. Bunlara da aynı şekilde. Of of, pis bombardıman yapıyor düşmanlarımız maalesef. Aa, birkaç birlik yeniçeri daha gönderelim. Buradan da bir tane NIZAMİ CEDİD birliği gönderelim. Aa, bunlar yakın menzilde savaşacak. Gelsinler. Çok güzel. Ateş etmesini görmek isterim bunlar. Of, çok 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 ateş etti. Hadi aslanlarım. Geri çekilmek mi? Ne geri çekilmesi? Çok güzel. İşte bu ya. Ne kadar İskoçyalı olsalar da biz de Türk'üz arkadaş. Yapma. Ya yapma, rezillik ya. Rezil ettiniz beni. Yemin ediyorum rezil ettiniz ya. Siz de hızlı bir şekilde içeri giriş yapın. NIZAMİ CEDİD olayı beni üzdü burada. Ne oldu da bunlar kaçmaya başladı? Yeniçeri olsa böyle kolay kaçmazdı ya. Bunlar da ateş etmesine izin vermeyin ya. Aa. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor be? Şaka mı bu?
Size ne oldu böyle kaçmaya başladınız? Korktular bombardıman altına alındıkları için. Hii, rezil ettiniz beni. Yemin ediyorum rezil ettiniz. Tüm aleme rezil ettiniz. Gel ya sen şuraya. Rezilliğe bak ya. Gir içeri. Toparlanın yeniden. Emir veriyorum size. Toparlanın diyorsam toparlanın arkadaş. Üç tane birliği de hemen şöyle alalım. Biri de böyle gelsin. Birini buna saldırırım ki şunları bir an önce ortadan kaldıralım artık yani. Yeter, yordu da beni gereksiz yere. Top atışlarıyla. Toparlandınız mı? Çok şükür. Gel şöyle hemen. Siz, siz de Allah'a çok şükür ya. Son anda be. Yani kaçmak size yakışmadı aslanım. Top atışları yüzünden kaçılır mı? Rezilliğe bak. Paşam ne oluyor burada? Askerlerini motive etsen biraz seviniriz. Ayıp. Gerçekten ayıp olmuyor. Yani saldır. Şunları ortadan kaldırın bir an önce ya. Bu ne? Hadi. Şimdi hemen bunlar hariç tabii ki. Bunlar çünkü amacı sadece pozisyon almak. Şu üç tane askeri burada indiremediniz mi ya? Hadi be. Düşmana gurur verici burada savaş vermeyin. Allah'ını seversen. Ezilin, ezin. Hepsini ezin. Yani gurur, kendilerine gurur duyarlarsa hiç iyi değil bizim için arkadaş. Devam, durmayın, kavga edin. Şunları da ezin. Çok güzel, çok güzel. İstediğime ulaştım. Şimdi amacımız merkeze ele geçirmek olsun. Bunlar ateş etmiyor mu? Ateş etme emrini almışım galiba. Hadi aslanlarım, durmayın. Merkezi sadece almamız gerekiyor. Böyle bir formasyon savaşılır mı ya? Of of of, nasıl düşman askerler düştü. Bizimkiler isabetli atış yapsa şimdi daha çok düşerler burada. Of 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 of. Bizim tüfeklerimiz bayağı iyiymiş ya. Hadi hadi birkaç bak da bayağı dayanıklı birimler. İnşallah İskoçyalı birimlerde yetiştirme imkanımız olabilir. Yerli birim olarak geçiyor. Belki bize de bir imkan sunulur, sanmıyorum ama. Burada ne oldu? Oo, burada boş duruyorlar böyle. Saldırın ya. İçeri girin be ya. Bir tane birlik saldırsın sadece. Örneğin şu cemaat Yeniçeriler. Paşam da hemen merkeze gelsin ve merkezde bulunsun. Evet, gördüğünüz gibi ordumuz şimdilik tam olarak kendini göstermese de ne kadar güçlü olduğunu gösterdi. Demin tabii kaçması açık söyleyeyim beni tedirgin etti. Telaşa girdim. Çünkü böyle bir olayda kaçması biraz saçma geldi yani. İleride büyük savaşlarda bizim Nizami Cedidler ne yapacak bilmiyorum. Yeniçeri'nin işte tek güzel özelliği Eski model asker de olsa motivasyon aa, gücü sahip, özelliğe sahip. Evet. Kaybımız düşman kadar ya. Hadi bakalım kale saldırısı diyelim. Onun için fazla üzmeyelim kendisi, kendimizi, kendisine, <laughs> kendisine demekse. Şimdi burada takviye verelim. İyi ki paramın tamamını harcamamışım ve buradaki maalesef bunu tamir edemiyoruz. Evet, tamam. Şimdi İspanya'ya bir bakacağım. Aa, şu anda İspanya'da daha savaş açma mümkün, mümkün değil. Burada yapabileceğimiz tek bir şey var. O da şu kiliseyi yıkmak maalesef. Normalde ister Yahudi olsun ister Hristiyan olsun herkese saygım vardır. Irkçılık yapmam ya da din düşmanlığı yakışmaz zaten arkadaşlar. Ama maalesef böyle zamanlarda yıkmak zorunda kalıyoruz. Çünkü yani örneğin işte buraya cami dikelim, şuraya cami dikelim, kilise yıkmayalım diyemiyoruz. Mecbur yıkıyoruz işte. Ama küçük kiliseler kalıyordu. Sadece büyük kilise olarak sayıldığı için büyük kiliseyi yıkıp cami yapıyoruz ya da değiştiriyoruz camiyi. Biliyorsunuz Fatih Sultan Mehmet Camisi Ayasofya eskiden kiliseydi, sonra cami oldu.
Evet lordum. Hazırım.
Şimdi bu tur içinde yapabileceğimiz bir şey kalmadığı için atlıyorum hemen. Dur bir yapabileceğimiz bir şey kalmadı diyorum da ben bir gene de bakayım. O dedi gelirimiz yükseldi değil mi? Biraz vergileri düşürelim ya. Yani halkı sevindirelim. on dört bine düşüyor biraz çok. Ama şu anda bir yere yatırım yapmamıza gerek yok ki. Evet at, düşürelim. İstediğimiz bir donanmayı oluşturduk.
Emirleriniz?
Yeteri kadar askerimiz var. Yani gelirimiz güzel. Acaba Fransa'dan biraz daha mı asker getirsem onu bilmiyorum. Galiba getirmem doğru olacak. Satarım, sorun değil, al al. O topraklarda gelişime destek olmuş olurum böylelikle. Çünkü ileride ele geçirdiğim zaman fazla geç, e, dest ne yapayım şey diyemedim pardon. <laughs> Geliştirmeme gerek kalmaz. Evet. Hannover gerçekten Hannover'ı kuklamız olarak Avrupa tut-, tutmak istiyorum arkadaşlar. Yani onlara dokunmayacağım. Avusturya belki e, istediğim toprağı Avrupa'da tuttuğu için düşmanım olabilir ileride ama Hannover'ya sanmıyorum dokunacağımı. Evet. O uzaklaşman gerçekten beni sevindirdi Rusya. Onlar nereye gidiyor? Oo dur dur yavaş dur. Oo! Oo! Oo yapma. Onlar çok ters bir yerden geldi arkadaşlar. Of olmadı şimdi, görüyor musunuz? Şimdi olmadı. İsveç'ten barış anlaşması imzalamaya çalışacağım. Evet. Çünkü o Danimarka'nın amacı ne? Evet bir deneyeyim. Yani İsveç çünkü çok tehlikeli düştü oraya. Ha korsanlara bak.
Evet, onu biliyorum. İleride o zaten sorunu çözeceğiz. Bir araştırmacı çok güzel. Hemen kullanalım arkadaşlar. Ee, yakında bir yerde okul var diye hatırlıyorum. Evet, burada çok güzel.
Evet.
Gel bakalım hemen. Ee, gelişini kutlayalım. Nasıl? Şöyle kutlayacağız. Bu okulun seviyesini yükselteceğiz. Aa, burada varmış bir tane zaten araştırmacı. O zaman dur bir. Ee, buradan bir araştırmacı alalım. Nerede okullar var? Bükreş'te var. Orada bir tane olsun. Hocamız da yok. O zaman oradan alıp buraya hocayı getirelim. Evet.
Vakit kaybetmeden.
Şimdi burada savunmamızı oluşturalım.
Efendim, emirleriniz?
Çok güzel.
Hazırım ve emirlerinizi bekliyorum. Marş!
Hı hı. İyi.
Ek emriniz var mı?
Tamam. Burada istediğime ulaştım. Savunman hazır. Bu iki Rus ordusuna karşı.
Efendim, bayrağı çekin.
Burada kuşatmaya başladım. Pes ederler mi? Pes etmediler. Sorun değil. Yeteri kadar topumuz var. Bura, burayı rahat bir şekilde alabiliriz.
Yerleşim yeri kuşatıldı.
Um, başka bir şey var mı yapılacak? Burada asker topladıydık biraz. Bunu alıp buraya gönderelim.
Sola marş!
Buradaki askerlerimi buna bağlayalım.
Hazırlanın. Marş!
Ve daha sonra buraya gelsinler.
Marş!
Tamam. Şimdi yeni şehirler oluşmuş galiba. Çok güzel. Örneğin burada bir tane. Buraya gelirimizi yükseltmek için sanayi türünde yatırım yapalım. Tunus. Tunus'ta da bir şey oluşmuş. Çok güzel. Aynı şekilde burada da böyle yatırım yapıyorum. Scotland'ı ele geçirdik ve büyü, hemen büyüme elde etti. Çok güzel. O zaman burada direkt bir cami yapalım. Burada şimdi nasıl hareket ederiz onu bilemiyorum. Önce şunları bir tamir edelim. Evet, halkı ileride böylelikle mutlu edebilmek için bize burada asker lazım olacak. Evet, o kesinleşti. Burada şu an tehlike olmadığı için ee, dur bir. Um, sadece nizami ceddeli arkadaşlar alıyorum. Gemiye bindiriyorum.
İleri marş!
Evet. Neden böyle bir şey yapıyorum? Çünkü amacım
Marş! Efendim.
bunları şuraya getirmek.
Yelken açın.
Hiç kimseye yakalanmadan.
Gemi emirleriniz kaptanım.
Buradan dur bir orduyu çıkaralım buradan.
Hazırlanın. Hazırım ve emirlerinizi bekliyorum.
Halk maalesef biraz mutsuz ama ileride düzelir diye düşünüyorum. Ee, gemiden askerleri indirelim.
Yeni birliklerimizi.
Marş!
Bakalım bakayım mutlu edebilecek miyiz halkı?
Ek emriniz var mı?
Evet, şu anda halkı mutlu edebiliyoruz. Bu bir. İki. Burada kendimizi savunacak kadar askerimiz bulunuyor şu anda.
Majesteleri.
Aa, limana gidelim.
Marş!
Limanda beklemede kalacağım. Evet. Ve önümüzdeki tur London'a doğru devam edeceğiz. Donanmaya çekiyorum buradan. Geri.
Yelken aç.
Tamam. Çok güzel.
Gemi emirleriniz.
Burada doğru düzgün bir askeri yok. Bu iyi. Ya biraz takviye almasını istiyorum. Onun için devam etmiyorum. Yoksa istesem devam ederim. O telefon görüşmesi yapmak zorundayım. Hemen geliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zaten fazla vaktimiz kalmadı. Şu son haberleri e, okuyup gereken yapıp bu bölümü bitireceğim. Maalesef çünkü zamanımız doldu demin dediğim gibi ve bir an sonra çıkmam lazım. Arkadaşlar aradı, gel biraz oturup çay kahve içelim dediler. Onun için hemen burada güzel bir şekilde görevlerimizi tamamlayalım. Bakalım bakayım. Hmm, istediğim birlikte yetiştirilmiş. Çok güzel, çok güzel. Evet. Tamam. Gemi. O yeni bir liman mı oluşmuş? Çok güzel. O zaman burada bir tane ticari liman yapalım. Balıkçı limanı zaten var. Bir tane daha liman. Bulgaristan'da. Oo, Bulgaristan'da lazım olan liman oluştu. O zaman buraya e, bir balıkçı limanı yapalım. Daha sonra bir tane ticari liman yaparız. Evet. Başka bir şey yok galiba şu anda. Birisini kaybetmişik maalesef. Allah rahmet eylesin. Tamam. Şimdi İspanya'ya geri dönüyorum. Çünkü İspanya'da yapacağım şeyler var. Örneğin bu askerleri bunlara katacağım.
Sola marş! Marş!
Hepsini maalesef katamıyoruz ama sorun değil. Bunlar bu birliklere, bu birlikler de buraya gelsin.
İleri marş efendim, emirleriniz.
Hmm.
Hazırlanın.
Yanlış, sorun değil.
Marş!
Şimdi bunları da hemen buraya getirelim.
İleri marş!
İsyan riski falan yok.
Marş!
Çok güzel. Tamam, önümüzdeki tur galiba, daha doğrusu önümüzdeki bölüm diyelim, savaş açabiliriz. Önümüzdeki tura geçip zaten savaş açacağım. O da ayrı bir konu. <laughs> Yani aynı şey. Değişen bir şey yok. Um, şimdi burayı hallettiydik değil mi? Tamam, burada ilerlemeyi düşünmüyordum zaten. Şimdi kalalım orada. Elimizdeki parayı nerede yatırım yaparak harcasak, tamamını harcamayı düşünmüyorum tabii ki. Bir burada, bir de burada yatırım yapalım. Geri kalan paramız kalsın elimizde.
Ee, burada asker yetiştiriyor muyduk? Çünkü asker lazım olacak. Dur o zaman. Aa, Yeniçeri istemiyorum. Aa, bir turda asker yetiştirmeyelim burada. Sorun değil. Evet. Yani. Sanmıyorum şimdi İngiliz'den birden buraya çıkarma yapacağını. Yok ya, yapmaz da. Hı, yok yok sanmıyorum. Olmazsa şunlara bir dokunalım biz burada.
Mezarları deniz olacak.
Bir gemi bize karşı çıkabileceğini sanmıyorum.
Denizlerin hakimi biziz.
Evet, gördüğünüz gibi zafere ulaştık kayıp vermeden. Ve orayı kapatalım biz.
Filo hazır.
Çıkmaya kalkışırlarsa yer bitiririz o donanmayı.
Yelken açın.
Evet, böylelikle Fransa'yı, yani Avrupa'yı İngilizlere karşı koruma altına aldık. Ve tabii bir tehlike daha var. Onu unutmayalım arkadaşlar. O da burada. Evet. Hmm, bu hiç iyi olmadı. Hiç onlara dokunmadan geçebiliyoruz.
Hazırlanın.
Hemen. Hemen bu fırsatı değerlendiriyorum.
Hazırlanın. Marş.
Çok güzel. Hadi be.
Marş.
İçeri giremiyor. Sorun değil.
Marş. Evet efendim.
Şimdi girebildik. İyi. Evet arkadaşlar, inşallah bu bölüm hoşunuza gitti. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Ancak beğenerek ve paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Yorum yazarak da tabii tavsiyede bulunabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum yani. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.